Özgüvenini nasıl yükseltebilirsin? Birinci bölümle karşınızdayım dostlarım. İlk konu olarak sporu ele alacağım. Spor yapman gerekiyor. Spor yapmak sana endorfin hormonu salgılatacaktır. Endorfin hormonu halk arasında mutluluk hormonu diye geçer kardeşim. Sen spor yaptığın zaman mutlu bir adam olarak hayatına devam edeceksin. 2. Spor yaptıkça vücudunu geliştirdiğini görmeye başladığında, aynada vücudun daha parçalı olduğunda bu sana ekstra bir özgüven verecektir kardeşim. Üçüncüsü, spor yapmak sana disiplin sağlayacaktır. Spora gittiğin zaman orada apayrı bir dünyanın içerisine giriyorsun ve bunu gerçekten disipline bir şekilde hayatına entegre etmen gerektiğini anlıyorsun. Dördüncüsü, sporda çok güzel dostluklar kurabilirsin. Spora gelen adam boş adam değildir kardeşim. Oraya gelen adam hakkını, terini, kanını döker, adam akıllı sporunu yapar. Bugün sporun özgüvene karşı faydasını anlattım dostlarım. İkinci videoda nasıl daha fazla özgüvenli olabilirsiniz? Özgüvenli olmak için başka hangi yollar var? Bunlardan bahsedeceğim. Beni takip edip videoyu beğenmeyi unutma kardeşim.